Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life World'u nasıl hediye hileli indirele, indirebilirsiniz onu göstereceğim. Şimdi şimdi arkadaşlar böyle giriyoruz. Buraya neydi lan o? Neydi? Evet arkadaşlar. Siz Google'a c c nokta play play yazıyorsunuz. Play mods mu ne yazıyorsunuz öyle? C c nokta play yazıyorsunuz. Sonra bu şey böyle bir uygulama indireceksiniz. Ama indirmeden yazdıktan sonra oraya şeyi bulmanız lazım. Şöyle gösterelim. Orada Toca Life Toca Life'ı bulup ateşin yanında doksan yazanını indirmeniz lazım. Ondan sonra bu uygulamayı indir diyor. Bu uygulamaya giriyoruz. Play Mods. Sonra buraya yazmaya gerek yok. Yazmadan bu böyle gidip yazmadan bulmanız lazım Toca Life'ı. Heh, bak bulduk. Şimdi buradan indirmeniz lazım da ben bunu mu indirmiştim? İşte indirmeniz lazım arkadaşlar. Toca Life'ı bulup. İndirdikten sonra zaten oluyor. Olmazsa da siz yanlışını indirmiş olabilirsiniz. Bir, biraz daha arama yaptıktan sonra olur. Biter. Arkadaşlar indirdikten sonra zaten Toca Life'ınız oyunda oluyor. Şöyle ben Toca Life'a gireyim. Hileli olmadığına, hileli olduğuna inanmıyorsanız şöyle girip göstereyim. Şimdi bakın arkadaşlar, mod yazıyor. Buradan para şey hileli indirmiş, indirmiş olursunuz.
Toca Boca.
Geç geç. Bu girişi herkes biliyor. Bilmeyen yok. Evet bakın arkadaşlar, ücretsiz hediye yazıyor. Giriyoruz.
Arkadaşlar bir de böyle paketi de açık paketi olmuyor. Mesela hediyesi paketli geliyor ya. Burada gelmiyor, mod öyle. Olsun. Şu mod yazısına tıklayıp bakın burada Speed Up var. Buna tıklayıp oyunun hızını arttırabilirsiniz. İşte böyle arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, açıyorum, tıklıyorum. Bakın gitmedi. Tıkla. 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 İstiyorum. Alıyorum ya. Lan gelmiyor. Böyle arkadaşlar işte. Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Hadi görüşürüz, bay bay. Bir like atmayı unutmayın. Like atın, bildirimleri açın. Abone olun. Çok iyi edersiniz vallahi. Hadi görüşürüz.